Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün sizlerle ilk sesli videom olacak. Yani arkadaşlar sanırım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte nasıl yapsak? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte deneyimlerimi inceleyeceğiz. Arkadaşlar burada deneyime katılamayacağım ama şey arkadaşlar şimdi benim şekilli ismim olduğu için siz beni arkadaş ekleyin, öyle girin deneyimime. Neyse arkadaşlar şimdi iki kişi daha girmiş. Neyse arkadaşlar şimdi oyunlarımı göstermeye başlıyorum arkadaşlar. Şimdi burada mini shop diye bir şeyim var arkadaşlar. İlk ona gireceğim. Yani ben bu mini shop'a çok emek verdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz yani arkadaşlar. Tamam o zaman gelelim şimdi. Burada ses efekti yaptım. Açıkçası belli. Her neyse evet. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Ben buna bayağı elmas altın harcadım. Altın bin, unuttum. Ha, 180 bindi buna düştü arkadaşlar. Çünkü ben bu tüm her şeyi altın harcadım. Yani bayağı pahalıydı. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bakın şu altını sorgulamayın. Ben öylesine yaptım. Şimdi bunu etkinlik biletinden aldım. İyi. Şu anda 4000. Evet arkadaşlar şimdi parkura geldik arkadaşlar. Biraz parkur zor. Evet. Denemeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet oldu sanırım inşallah. Ay düştüm düştüm düştüm. Tekrar deniyoruz, tekrar deniyoruz. Evet arkadaşlar tekrar deniyoruz. İnşallah olur arkadaşlar. Evet tekrar dene dene dene. Oldu. Evet arkadaşlar oldu sanırım. Evet şimdi bakıyoruz bakıyoruz. Oldu. Tamam. Düşme düşme düşme. Diğer deneyimime gideceğiz sanırım. Evet bakalım. Burada trambolin var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar benim şimdi parkuru bitirmem çok az kaldı. O zaman bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Tamam şimdi hadi zıpla zıpla zıpla. Ha, kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi size bir bay bay demek istiyorum. Videom bu kadar ve hoşçakalın.